Bu videoyu çekmek için çok uzun zamandır bekliyorum ve sonunda boş ev turuma hoş geldiniz. Eve girer girmez aydınlık ve geniş bir salon bizi karşılıyor. Özellikle evdeki camların boydan oluşunu çok beğeniyorum. Ev çok güzel ışık alıyor. Aynı zamanda Fransız balkonu da ilk kez kullanacağım. Yıllar sonra ilk defa mutfağım oldu. O kadar mutluyum ki. İki buçuk yıldır oturduğumuz evimizde de öncesinde benim oturduğum öğrenci evlerinde de hep Amerikan mutfak kullanmıştım. Bu yüzden evi seçerken kapalı mutfak olmasına dikkat ettik. Yine mutfakta boydan bir cam, aynı zamanda da balkona açılan bir kapımız var. Koridorda geniş aynalı bir dolap var. Karşısında da iki tane oda bulunuyor. Bu odayı diğer evimizdeki gibi hem giyinme odası hem de çalışma çekim odası olarak kullanacağım. Diğer odamızda yatak odası olacak. Bütün odalardan balkona çıkış sağlayabiliyoruz. Son olarak da şöyle küçük bir banyomuz var. Diğer evimizde iki banyo vardı. Burada onun zorluğunu birazcık çekebiliriz. Minik ev turumuz bu şekildeydi. Umarım bu evde mükemmel anılar biriktireceğiz. Taşınma süreçlerimin devamı için takip etmeyi unutmayın.